Küplüce Köyü halkımız, sevgili misafirlerimiz, hepiniz geleneksel piknik şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O güzel ayaklarınıza sağlık olsun. Ben yabancınız değilim. Koyulhisar'ın Gökdere Köyü'nden araştırmacı, yazar, şair Gülsen Çakmak'ım. Beni bugün sizlerle buluşturan, buraya davet eden Sayın Ertan Çandır Beyefendi'ye ve Yıldıray Tütüncü Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonun oluşumunu sağlayan Küplüce Köyümüzün Sayın Dernek Başkanımıza, kıymetli yönetimine ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şiirlerimle yüreğimden yüreğinize köprü kurmaya geldim. Umarım yüreklerinize dokunabilirim. İstedim ki köyümüze hepimizin gurbetteyiz, memleketimize olan bir hasretimiz var, özlemimiz var. Ben de şiirimle sizlere bu özleme, bu hasrete ses vermek istiyorum. Hepinize keyifle dinlemeler diliyorum. Selam olsun Küplüce'ye. Hasret kaldım bunca sene köyüme. Suyu, havası tütüyor gözümde. Sorarsanız nerelisin diye, Sivaslıyım hemşerim, köyümde Küplüce. Geldim çalışmaya köyümden İstanbul'a. Geçit vermedi ki dağlar, gidem yurduma. Zalim gurbetlik eyledi beni buralarda. Hasretliğin kokusu, acısı vurdu bağrıma. Köyümün yaşantısı, her şeyi bambaşka. Hasretim gurbette, ana, baba, kardeşe. Ne yapıyor anam? Benim için ağlıyor mu yoksa? Ağlama anam, sabret, gelirim elbet yanına. Gurbetliğin kahrı çok zormuş, anladım. Bitmek bilmeyen yollara bel bağladım. El kahrını çektim, diyar diyar dolandım. Hiçbir yerde köyümün tadını bulamadım.
Şimdi yeşillenmiştir ovalar, çayırlar. Göçülmüştür yaylalara. Kurulmuştur çadırlar. Ekinler erişmiştir. Yakında biçmeye başlarlar. Ekin biçmek nedir? Ot almak nedir? Ne bilsin İstanbullular? İneklere su vermek, altını çalmak. Bağa, bahçeye gidip ot almak. Kürekle karıkları sulamak. Küplüce köyünde kaldı bunları yapmak. Ekinleri tırpanla biçmek. Motor üstüne çıkıp sap yüklemek. Harmana getirip patoz vermek. Küplüce köyünde kaldı bunları etmek. Bambaşkadır köyümün kırları bayırları. Özler oldum meleşen koyunları, kuzuları. O tertemiz, mis gibi havasını, bambaşkadır benim köyümün insanları. Köyümden başlayayım selamıma. Dağlarına, ovasına, yaylasına. Aşağı mahalleden, yukarı mahalleden tüm dostlara. Ekin tarlasında çalışan Hasan dayıya, tarlada ot alan Ayşe bacıya, çayırda yayılan sarı danaya, taşına, toprağına, havasına suyuna selam olsun Küplüce'nin güzel insanlarına. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Alkışlayan o güzel elleriniz, yürekleriniz dert görmesin. Vaktimiz varsa yarın Babalar Günü. Babalar evin direğidir, reisidir. Ben burada bulunan tüm babalarımızın Babalar Günü'nü, baba adaylarımızın, babalarımızın Babalar Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyorum. Vefat etmiş babalarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ben babalarımız için bir köşe yazım vardı. Onu seslendirmek ve arkasından bir şiirle devam etmek istiyorum.
Babalar köşesi değil mi?
Babalar, arkamızda dağ gibi duruşun adısın sen. O da elini çekti mi arkamızdan, yıkılır gideriz. Göçe durur teker teker içimizdeki tüm duygular. El olur, yalan olur, tükeniriz. Üzülüp kırıldığımızda görkemli bir çınar ağacının gövdesi gibi sarıp sarmalar kırılan yanlarımızı. Hani meyvesi olmasa da gölgesindeki sükunete yaslarız başımızı büyük bir huzurla. Kendimizi güvende hissettiğimiz en huzurlu durağımızdır. Babalar doğası gereği erkek olmanın verdiği misyonla bir anne gibi içinde yaşattığı duyguları tam olarak dışa vuramasalar da kaya gibi sert duruşunun ardında merhamet ve sevgiden duvar örülüdür yüreğinde. Bu nedenledir ki sevgileri de gözyaşlarında içinde gizlidir. Anneler duygularımızın, babalar ise mantığımızın rehberidir yolumuza. Evin kalesidir baba. Dimdik duruşun, yıkılmazlığın sembolüdür. Varlığıyla güç veren, kanatlarının altında koruyup kollayandır. Hani ne kadar en son babalar duysa da ev hanesinde son sözün sahibidir baba. Evladı için en doğru kararı verir gönül terazisinde. Hani uzaklarda olduğumuz her an tüter ya baba ocağımız, sızlar ya burnumuzun direği, hasreti, özlemi türkü olup düşer dilimize. Büyümek, evlenmek, bırakıp başka yerlere gitmek değil. Bir insan babasız kaldığı gün büyürmüş içindeki çocuk. Babası olmayan ev duvaksız bir gelin gibiymiş. Hep eksik kalırmış hayata bir yanımız. Ah babam ah, sen farkında olmadığım en kalabalık yanımmışsın. Gücüm, kanadım, mantığım, huzurum, güvenim. Kendimi güç Güçlü hissettiğim binlerce duygunun adıymışsın. Bir çocuk ne kadar anne diyerek ağlasa da düştüğü yerden babanın güçlü kollarında kalkıp kendini güvende hissetmesiymiş. Hadi hala sarılacak bir babanız varsa gidin sıkı sıkı sarılın. Yıkın içindeki sert duruşlu babanın duvarlarını. Yarım kalan hikayeleriniz varsa tamamlayın. Bırakmayın sakın yarına. Bir bakmışsın yarınlar geç kalır içindeki çocuğu avutmaya. Ah babam! Ah babam, köylü babam, omuzunda kürekle, nasır tutmuş elleriyle, bakardı bir bölük nüfusa, o kocaman yüreğiyle. Akşamları evdeki ocaklığın yanında oturması, içerdi demli çayını, yanardı cigarası. Fakirdik, çok şeyimiz yoktu ama yeterdi dal gibi gölgesiyle yanımızda olması. Tütmüyor şimdi baba ocağım, öpülecek elsiz kaldı bayramım. Dar günümde yetişen elim, ayağım, evimiz direksiz, yok artık bir yanım. Sen yoksun ya babam, kuzun sensiz kaldı yarım.